Herkese merhaba. Bugün bu önümde görmüş olduğunuz küçücük minnacık evlerden yapacağız. Bu evlerden yaptıktan sonra bunların üzerine ne takarsak nasıl olur? Size birkaç tane ufak tüyo vereceğim. Her zaman olduğu gibi çamurumuzu aldık. Gördüğünüz gibi bu yuvarlanmış ve yoğrulmuş çok güzel bir çamur. Önce 3 tane ev yapacağım. Bu 3 ev için çamurumu eziyorum. Bu şekilde ezemiyorsanız oklavayla vurarak da ezebilirsiniz. Önce yapmak istediğim evlerin boyutlarını çıkaracağım. İhtiyacım olan çamuru buradan keseceğim. Bunun için bana ufacık bir çamur yeterli. Bunu bıçakla ya da ip yardımıyla kesebilirsiniz çamurunuzu. Bıçağımı kenara koyuyorum. Arta kalan çamurumu kenarda mutlaka bir poşetin altına sarıyorum. Çamurumuz ki kurumasın. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz parçadan ufak evler çıkartacağım. Önce evlerimin çok kalın ve büyük olmaması gerekiyor. Eğer büyük evler yapmak istiyorsanız içlerini mutlaka oymalısınız ki hava kalmasın ve fırında problem yaşamayalım. Ben daha küçük küçük evler yapacağım. Bunun için dikdörtgen evler yapacağım. O yüzden çamurumu mümkün olduğu kadar sıkıştırıp düzeltmeye çalışıyorum. Evlerimin boyutlarını bulacağım. Çamuru sıkıştırarak ve vurarak mümkün olduğu kadar düzgün şekle getiriyorum. Bunu bir cetvel yardımıyla da yapabilirsiniz. Bakın böyle cetveli tutup sıkıştırarak buradan tutuyorum. Şu taraftan da göstereyim. Buradan itip bu tarafa doğru çamurumu sıkıştırıyorum. Böyle yaptığınızda da burası dümdüz olacaktır. Her tarafını bu şekilde düzgün hale getiriyorum. Sonrasında artık evlerimi kesmeye başlayabilirim. Buradaki parçaları kenara koyuyorum. Kullanmayı düşünmüyorum. Tekrar düzeltiyorum. Düzeltmeye devam ediyorum. Buradan 4 tane ev çıkartabileceğimi düşünüyorum. Siz isterseniz daha uzun evler de yapabilirsiniz uzun keserek. Ben daha ufak evler yapacağım. Bir tane şuradan kesiyorum. Bir tane buradan kesiyorum. Bir tane de buradan kesiyorum. Ve 4 ayrı küp elde ediyorum.
Bunları da tekrar düzeltmeye <clears throat> devam ediyorum. Evinizde kalıplarınız varsa bazılarına pasta kalıpları basabilirsiniz. Kumaş basabilirsiniz. Ve evlerinizin üzerine dokular yapabilirsiniz. Evimin ebatına karar verdim. Bu ebatta olacak ve bu şekli gayet güzel. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle çatısı olmasını istediğim için bir çatı kesiyorum. Gördüğünüz gibi artık gerçek bir ev şeklini aldı. Böyle ufak boşluklar görüyorsanız mutlaka bastırarak boşlukları kapatın ve oraların çamurla dolduğundan emin olun. Evime karar verdikten sonra her zamanki gibi suyum, süngerimi iyice sıkıyorum. Bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Evimi küçük küçük temizlemeye başlıyorum. Üzerindeki bütün çapakları, çizgileri ve oluşabilecek çatlakları mümkün olduğu kadar temizleyip pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışıyorum. Artık böyle ufacık bir evim oldu. Şimdi bu eve hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Bu ev bu şekilde kaldığında bunun üzerinde dokular var gördüğünüz gibi. Burası boyalı. İşte kapı dokusu ve de kaldırım taşı dokusu verilmiş buna. Böyle kalmasını istiyorsanız ya da düz durmasını, sadece ev şeklinde olmasını istiyorsanız bu şekilde de bırakabilirsiniz yaptığınız şeyi, evi. Bunları nasıl kullanırsınız? Şurasındaki delikten ufak bir telle başka bir obje, kuş, bulut, güneş takabilirsiniz. Bunları bu şekilde arkalarına magnet takıp buzdolabı magneti olarak kullanabilirsiniz. Biraz daha ince de yapabilirsiniz bu arada ya da dümdüz de yapabilirsiniz. Cam kenarlarınıza dizebilirsiniz. Tahtaların ya da taşların üstüne yapıştırabilirsiniz. Soğuk silikonla çok güzel yapışıyorlar. Buralara yapıştırıp değişik dekor ürünü olarak kullanabilirsiniz. Daha büyük ebatta yapmak istiyorsanız alt kısmından içini mutlaka oyuyoruz. Onu da belki daha sonraki bir videomda sizlerle paylaşırım.
Şimdi bu evimi yaptım. İlk yaptığım eve çok ufak dekorlar yapacağım ben. Çok fazla bir şey yapmak istemiyorum üzerine. Sadece şu çubuğumu kullanarak üzerine küçük küçük dekorlar yapacağım. Şöyle daha yakından göstermeye çalışayım. Çubuğumu çatıya bastırıyorum. Ve de o kadar hafif yapıyorum ki böyle kenarında aşağıya doğru küçücük çizgiler oluyor. Bunu boyadığımda çok daha belirgin hale gelecek. Daha sonrasında da şuraya yine çubuğumun arka kısmıyla kapı olacak şekilde bastırıyorum. Bu da buraya ayrı bir doku verecek. Artık evimin bir kapısı ve dokulu bir çatısı var. Ben belki buraya daha sonra bir şey takabilirim. O yüzden çubuğumun arka tarafıyla bir tane de düz olacak şekilde buraya bir delik açıp hafifçe genişletiyorum. Genişletmemin sebebi de piştikten sonra önce kururken birazcık küçülüyor. Daha sonra da pişince birazcık daha daraldığı için yaptığınız delikler çok küçük kalıyor. İçinden hiçbir şey geçmeyebiliyor. Dolayısıyla birazcık çubuğu delmek için soktuktan sonra azıcık genişletmeniz iyi olacaktır. Riske girmeyiz. Bütün bu dokuları yaptıktan sonra tekrar bir süngerimle ya da fırçanızla temizleyebilirsiniz. İlk evimiz gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Belki ben 3 evli yan yana bir mahalle yaparım. Diğer çamurumu alıyorum. Bunu da artık biraz daha detaylı yapacağım. <clears throat> Söylediğim gibi üzerine evinizdeki herhangi bir şeyden dokular yapabilirsiniz. Pencereler yapıştırabilirsiniz. Kapılar, balkonlar, çiçekler yapıştırıp dekor etmeye geçebilirsiniz artık. Bir tanesi böyle sade bir ev olsun. Diğer evimize de yine çatı keseceğim. Çatımı kesiyorum. Kestiğim yerleri çapaklardan kurtarmak için temizliyorum. Üzerlerine harfler basıp hediye edebilirsiniz.
Diğer evimi de gördüğünüz gibi temizledim. Şimdi evimi önüme koyuyorum. Ve buna pencere eklemek istiyorum. Bunları da nasıl yapıyorum? Aldığım ufacık eve göre, eve uygun olacak şekilde çamurumu kopartıyorum. Küçücük bir çamur parçası. Bunu olabildiğince kare, dikdörtgen ya da yuvarlak hale getirebilirsiniz. Ben şöyle ufacık bir kare şekli verdim. Böyle bir şekil verdim. Normalde tırtık ve balçıkla yapıştırıyoruz. Fakat bunu ezerek, bakın bu kadar ince hale getirdiğim için balçıklamayacağım. Direkt şöyle arkasını birazcık ıslatıyorum ve pencereyi koymak istediğim yere yapıştırıyorum. Buraya yapıştığından emin olduktan sonra fırçamla, suyunu süzdüğüm fırçamla şöyle bir etrafını da temizliyorum ve buraya yapıştığından emin oluyorum. Artık evimin bir penceresi de var. Yanına bir de kapı yapıştırmak istiyorum. Kapı için de tekrar yeni bir çamur alıyorum. Islatıyorum ve kapımı da buraya yapıştırıyorum. Kapım da yapıştı. Alttan birazcık yedireyim. Tekrar fırçamı alıyorum. Böyle yapmamın sebebi kenarları da iyice yapışsın. Kenarlarını da iyice yapıştırdım. Bu küçücük kapının bir de kulbu olsun diyorum. Ve de bir tane de ufacık kulp yapıştırıyorum. Bu evimin de kapımın alt kısımlarını yine çubuğumla, üstlerine de yine ufak dekorlarımı çiziyorum. Şuraları da yapıyorum. İkinci evimi de böylece tamamlamış oldum. Bunu da diğer evimin yanına koyuyorum.
Bu da son evim olsun. Son evim için daha detaylı bir çatı yapmayı planlıyorum. Evimin şeklini yine veriyorum. Tekrar çatımı kesiyorum. Düz çatılı da yapabilirsiniz. Çatımı kestikten sonra parçalarımı alıyorum. Bir evimi düzeltiyorum. Tekrar bu şekli verdim. Evimi düzelttikten sonra üzerine çatı yapıştırmak istiyorum. Çamurumu biraz eziyorum. İsterseniz oklavanızla da açabilirsiniz çamurunuzu. Ben elimle ezerek yapacağım. Oklavayla açmak tabii ki çok daha mantıklı. Önce göz kararı düz olacak şekilde, benim çatımı da kaplayabilecek şekilde buradan bir parça kesiyorum. Ve de bakıyorum. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde baktıktan sonra kesmeniz gereken yerleri işaretleyebilirsiniz. Çok uzun olduğu için şuralardan tekrar keseceğim. Birazcık daha buradan küçülteceğim. Kestim her yere izini. Tekrar açıyorum çamurumu ve işaretlediğim yerlerden keserek artık çatımı yapıyorum. Çatıyı oraya koymadan önce her zaman olduğu gibi nemli süngerimle çatımı temizliyorum. Çatı biraz daha büyük bir parça olduğu için bunu tırtık balçıkla yerine monte edeceğim. Temiz olduğundan eminim artık. Arka tarafını da temizliyorum. Görünmeyecek diye düşünmeyin. Bu parçamızda buraya çatı yapacağız.
Böyle çatılı bir evimiz olacak. İsterseniz bu çatıya doku verebilirsiniz. Doku için evinizdeki herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Kumaşlar olabilir. Örgü, kazak bile olur. Onun dışında burada mesela çiçek buketi kumaşı var. Bunu üstüne koyup şöyle hafifçe elinizin kenarıyla vurduğunuzda kaldırıyorum ve küçücük belli belirsiz dokuların çıktığını görüyorum. Bu boyandığında bütün dokular zaten çok net bir şekilde görünecek. Çatımı önüme alıyorum. Yapıştırma yapacağım için yapıştıracağım her yeri tırtıklıyorum. Bol tırtık ve bol balçık kullanmayı unutmayın. Bırakın balçık olduğu yerden taşsın. Çatımı çeviriyorum. Çatımı da aynı şekilde bolca tırtıklıyorum. Ne kadar bol yaparsanız o kadar güzel yapışır ve hava kalmaz. Kenardan balçığımı alıyorum. Fırçayla da sürebilirsiniz balçığınızı. Bana ellerimi kullanmak her zaman çok kolay geldiği için ben elimle sürüveriyorum. Bolca bütün tırtıklı yüzeyi balçıkla kapattıktan sonra çatımı alıyorum ve evime yerleştiriyorum. Eve koyduktan sonra şu şekilde buraya monte olduğundan emin oluyorum. Biraz daha bastırıyorum artık. Evime bakıyorum. Herhangi bir açıklık da yok. Artık tekrar kenarlarda süngerimin giremeyeceği yerdeki balçıklarımı fırçamla temizlemeye başlıyorum. Çatımın kenarlarında süngerle alıyorum. Balçık bulaşabilir, iz olabilir. Yapıştırdığınıza emin olduktan sonra böyle küçük küçük mutlaka temizlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu evimin çatısını da buraya yerleştirdim. Artık bu evimin de değişik bir çatısı var. Buraya da yine bir delik açacağım. Belki sonrasında aklıma bir şey gelir. Deliğimi açıyorum. Önüne yine dekor olacak şekilde kapımı yapıyorum.
Ve de küçücük yuvarlak pencereler koyuyorum. Biraz daha genişletebilirim. Biraz da aşağı doğru çekebilirim. Buraya da yapacağım aynı şeyden. Alt katı da olsun. Tekrar temizliyorum. Böyle pencereleri olan ve kapısı olan tatlı mı tatlı bir evimiz oldu. 3 tane evimizi yaptık. 20 dakikada 3 ev. <laughs> Bunların üstüne ne takabiliriz? Onları göstereyim. Ufak bulutlar yapabilirsiniz. Nasıl yapıyorum? Yine çamurumu aldım. İzliyorum. Oklavayla açın. Oklavayla açmanızı tavsiye ediyorum. Çamurumu düzeltiyorum. Nemli süngerimle. Her zaman nemli olacak. Hiçbir zaman suya elimizi batırıp almıyoruz suyu. Sonra şuraya bir bulut çizeyim. Bunlardan bir tanesinin üstüne bir bulut takabilirim. Daha ufak bıçağımla bulutu buradan çıkartıyorum. Ve de yapmış olduğum bu bulutu yine temizliyorum. Temizlik işimiz maalesef bitmiyor. <laughs> Temizliyoruz bulutumuzu. Altı düz. İsterseniz altını tabii ki yuvarlakta kesebilirsiniz. Tabii ki düz olmak zorunda değil. Bulutumu da kestim. Süngerimin girmediği yerleri, çizgiler ve çatlaklar varsa mutlaka fırçamın yardımıyla temizliyorum. Ve de bulutumun da alt kısmına aynı çubukla yine küçücük bir delik açıyorum. Bu şekilde bunun da altında bir delik var artık.
Şimdi bunu nasıl kullanabileceğimi göstereceğim. Bunu şu anda yapmanız gerekmiyor. Ayrı ayrı pişiriyoruz. Beraber de yapılabilir ama beraber de yapmanız gerekmiyor. Çünkü yanmayan tel almanız gerekir. Ama bunu normal bir telle de yapabilirsiniz. Pişip çıktıktan sonra normal bir telle ve silikonla bu şekilde birbirine bağlıyoruz. Elimde olan tellerle size bunu gösterebilirim. Buluta telimi taktıktan sonra evime de bu şekilde yapıştırarak üzerinde bulut olan bir ev yaptım. Şimdi de üzerinde kuş olan bir ev yapabiliriz. Elimle yine şekil vereceğim ben kuşa. Yaptıkça alışıyorsunuz bunları. Tamamen ezerek. İlk yaptığınızda çok bir şeye benzemeyebilir. Her şeyiyle onun şeklini vermeye çalışmayın. Bir şeye benzemeyebilir. Ama bunu boyadığınızda bu zaten bir kuş gibi görünecek. O yüzden rahat yapın. Canınızı sıkmayın bunları yaparken. Rahat rahat yapın ki keyif de alın. Kuşumu da yaptım. Uçan bir kuş olsun. Böyle biraz daha ezdim. Şöyle bir küçücük uçan bir kuş yaptım. Bunun da yine altını deliyorum. Ben bunları piştikten sonra yapıştıracağım. Kuşa teli takıyorum. Bunu sadece siz şu anda görün diye yaptım. Tabii ki pişmişlerini de paylaşacağım. O da evimin üstünde uçan bir kuş oldu. Şimdi bu evime de ne yapabilirim? Bu evime de güneş yapayım diyorum. Sadece bir yuvarlak yapacağım güneşi. Avcumun içini ıslatıyorum. Böyle sadece bir yuvarlak olacak. Etrafını düzeltiyorum yuvarlağımın. Güneşin üstüne bulut yapıştırabiliriz. Hatta isterseniz yarısı görünüyor olabilir. Ya da bir gökkuşağı yapabilirsiniz. Gökkuşağı da takabilirsiniz. Böyle bir yuvarlağın altını deliyorum. Yine telimi buraya oturtarak Buraya bir güneş koyuyorum. Yakından bakmak isterseniz bu evim de böyle oldu. Minik evlerimizi yaptık. Ellerinize sağlık. Ben de büyük evime geldim. Kendime bir fincan kahve koydum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.